Sevgili arkadaşlar, iyi günler. Bugün sizlere aktiviteler arası veri transferinden bahsedeceğimi belirtmiştim. Hemen veri transferi metotlarından ilkini bugün göstereyim. Şimdi geçen dersteki veriler üzerinden gideceğim. Her şeyi yeniden yazmayacağım ve en yalın haliyle göstereceğim. Sadece konunun özünü vermek istiyorum, video kısa olsun diye. Evet, şurada bir intent yapmıştık hatırlarsanız. Şu intentle geç butonuna basınca ikinci aktiviteye gönderiyordu bizi. Şimdi bu ikinci aktiviteye bir veri gönderelim. Bakın, şu Start Activity for Result'ın üstüne geçiyorum. Şu kısmı kaldırayım. Buradakileri anlamazsanız bu kısmı lütfen bir önceki dersi izleyin. Orada bunları anlattık, orada yaptık bunu. Şimdi onun üzerine devam etmiş oluyorum. Bu yaptığım iş şu. Bakın, intent, şu geçiş intenti, şu benim intentim şu. Geçiş intenti nokta put, bakın putExtra görüyor musunuz arkadaşlar? PutExtra. Buna bir string name veriyorum. Int verebilirim yanına. Byte verebilirim. Char verebilirim. Long verebilirim. Float verebilirim. Dizi verebilirim. Dizi gönderebilirim. Long dizisi gönderebilirim. Float dizisi gönderebilirim. Short dizi gönderebilirim. Double dizi gönderebilirim. String dizisi gönderebilirim. Yani ne istiyorsam oraya gönderebilirim. Bir dizi gönderebilirim veya bir değer gönderebilirim. Bir string gönderebilirim. PutExtra arkadaşlar. Olay budur. Put extra'ya önce bir name yazacağım. Bu name bir key arkadaşlar. Çünkü birden fazla şey gönderebilirim karşıya. Sonra o birden fazla gönderdiğim şeyin ikisini ayrı ayrı oradan almam lazım. Hangisinin hangisi olduğunu bilmem lazım. Hemen örnek verelim. Adına veri 1 diyorum. Veri 1. Virgül. Ne göndereyim veri 1 olarak? Buraya direkt bir değişken de yazabilirdim. Direkt böyle değeri de yazabilirim. Selamlar. Kapattım. Bir tane daha yapayım. Şöyle Ctrl D ile çoğaltayım onu. Veri 2 olsun o da. Ya bunlara böyle veri 1, veri 2 gibi değil. Mantıklı isimler vermek lazım arkadaşlar. Ki karşı tarafta karıştırmayalım. Bir sürü verinin gidip geldiğini gördüğünüzde bu isimlendirmeler son derece önemli isimlendirmeler. Veri 2 de integer bir değer olsun. 10. Bu kadar. Evet, şimdi veriyi gönderdim. Veri göndermek yetmez. Bu veriyi bir de karşıdan almam lazım. Hangi aktivite bu? İkinci aktivite. İkinci aktiviteye gidiyorum. İkinci aktiviteye girdiğimde onCreate metoduna geldim. Şimdi intentimi tanımladı. Intentimi tanımlayacağım. Bakın ne yapıyorum. Şimdi buradaki tanımladığım intent isim olarak diğeriyle aynı olmak zorunda değil. Bunu burada tanımlıyorum. Get intent. Yani sen buraya bir intentle geldin. Seni buraya bir intent getirdi. Onu bir al. Onu bir al. Nereden geldiysen. Ha tamam. Normalde bir veri göndermesem bunu yapmak zorunda değilim. Evet. Sonra o veriyi bir değere al. Gelen veri diyelim adına. String gelen veri, gelen string verisi, gelen string verisi eşittir intent, şu intent, bak şu intent olarak tanımladım mı intentimi? Intent al diyeyim şöyle, bu hani oraya intent yazmak zorundaymış gibi hissediyor bazı arkadaşlarım. O yüzden böyle adını değiştirdim. Intent al. Aldığın intent. Intent al nokta get, alacağım değer ne? Alacağım değer string. Get string extra ve string name var. Bakın şurada görüyor musunuz arkadaşlar şu kısmı?
Bunu seçtim ve burada ne verisi gönderdim ben? Kaç veri gönderdim? O verinin ne olduğunu bilmem lazım. Veri 1'i alacağım ben buraya. Veri 1'i buraya aldım. Başka? Bir de veri 2'yi alacağım. O da bir integer değerdi. Integer gelen int veri diyeyim adında adına eşittir intent al nokta intentimin adını yazdım nokta get int extra. Görüyor musunuz? Bakın get int extra geldi. Zaten karşısının int olacağını da bana göstermiş. Bunun da key'sini yazmam lazım. Anahtar veriyi yazmam lazım. Yani verdiğim kodu yazmam lazım. Ne diye gönderdim bu veriyi ben integer veriyi? Veri 2 diye gönderdim. Bakın şuraya. Veri 2 diye gönderdim. Bunu veri 1 diye gönderdim. Geldim ikinci aktiviteye. Tekrar veri 2 diyorum. Veri 2'yi de buraya al. Veri 2'yi de buraya aldık. Niye hata verdi? Bakalım. Default bir değer istiyor. Şuraya veri 2 yazalım. Default değeri şu anda kullanmayacağım. Öyle rastgele bir değer girdim. Şimdi buraya girdiğimde bunu bir toast mesajı olarak bunları bana göstersin. Evet, bir toast mesajı yazdım. Biraz uzun dursun görelim. Buraya gelsin. Gelen string verisi, gelen string verisi artı gelen integer veriyi yan yana göstersin. Araya da bir boşluk koysun. Şöyle belli olsun. Evet. Şimdi run edip duruma bakalım. Evet, geldik arkadaşlar main aktiviteye. Evet, ikinci aktiviteye selamlar 10. Oradan selamlar 10 diye veri göndermemiş miydik? Her iki veriyi de aldık. Burada print ettik, size gönderdik. Geriye döneyim. Tekrar gireyim. Selamlar 10. Görüyorsunuz. Evet. Veriyi göndermiş. Veriyi de oraya koymuş olduk. Peki bu veriyi tekrar geriye gönderelim. Yani oradan ikinci aktivitedeki bir veriyi tekrar birinci aktiviteye nasıl gönderirim? Bir de onu yapalım. Evet, bunun için geldim. Geri döne basıldığında, o aktivitedeyken geri döne basıldığında, bu arada şöyle şu üçüncü aktiviteye geç değil o buton, geri dön butonu. Şu kısmı kullanıyorum. Geri dön. Öbür dersten, bir önceki dersten hatırlarsınız. Buraya geldiğimde burada bir intent tanımlıyorum. Yeniden. Bakın new intent dedim. Başka bir şey demiyorum. Intent new intent dedim. Başka bir şey demiyorum. Daha sonradan intent nokta put extra yine bir key veriyorum burada. Adına key dedim hadi sadece. Ve veri de şöyle olsun. Selamlar bizden dedim. Kapattım. Şimdi buraya set result diyorum bakın. Şu. Evet, bu. Buraya bir result code vermem gerekiyor. Result okay şu. Ve intent'imi buraya yazıyorum. Intent'imi buraya yazdım. Evet, verimi geri gönderdim arkadaşlar. Şimdi karşı tarafa dönüp main aktiviteye geçip bu verimi oradan geriye alayım. Nerede alacağım? On activity result'ta alacağım arkadaşlar. On activity result şu bakın. Şuraya geldim. Result code 2 ise ikinci aktiviteden gelince result code 2 idi hatırlarsanız. Bu ikinci aktiviteden dönüldüğünü gösteriyordu. Bir string tanımlayayım burada. String str olsun. Eşittir. Data. Data. Bakın şuradan gelen şu data var ya şu. Şu data. Data nokta get string extra ve oradaki name. Name neydi arkadaşlar? Orada key'di yanlış hatırlamıyorsam. Bakayım bir emin olayım. Evet, key'di. Main activity'ye tekrar geçtim. Key olarak o veriyi aldım. Ve şuraya da şu kısma da geleyim. O veriyi yazayım. Text toast mesajında göstersin gelen veri. Hani ikinci aktiviteden dönüldü demesin de selamlar bizden desin. Evet. Şimdi birinci aktiviteden ikinci aktiviteye selamlar ve 10 diye veri gönderiyor.
Diğer aktivitede, ikinci aktivitede tekrar geriye dönerken main aktiviteye bir veri gönderiyor. O gönderdiği veriyi de on activity result'ta karşılayıp alıyorum. Arkadaşlar, burada geriye dön dediğimde iki tane set on click listener yazdığım için karışmış. Şunu kaldırıyorum. İkinci aktivitedekini. Run ettim. İkinci aktiviteye geç dedim. Selamlar 10 yazdı. Geriye dön dedim. Selamlar bizden diye gördüğünüz gibi geriye dönderdi. Result kodumuz 2 olarak kullanmış olduk. Peki request code yerine buradan gönderdiğim, şuradan gönderdiğim result OK ile yani gönderebilir miydim? Bu result OK neydi? Bu result koduydu arkadaşlar. Hatırlarsanız. Bu result kodu. Bakın, burada bir de result kodu var. Şimdi şurada göstereceğim. Bakın, result code. Request code var, bir de result code var. Peki result kodu deneyelim. Result code eşittir result OK. Result code result OK ise bunu gönder. Yani ikinci bir parametre de kullanabilirim burada. Yani sen set activity for result'la gönderdiğim request koduyla da alabilirim. Veya karşı taraftan geriye gönderirken gönderdiğim result kodla da bu veriyi alabilirim. Bunu göstermeye çalışıyorum. Run ediyorum. İkinci aktiviteden tıkladım. Geriye dön dedim. Selamlar bizden diye veriyi her şekilde de aldı. Yani hem result kodumuz result OK hem request kodumuz burada gönderdiğimiz request code 2. Bu ikiden hangisini canımız istiyorsa onu kullanabiliriz. Yerine göre bir takım karışık işlemleri de ikisini farklı farklı kullanmamız gerekebilir. Ne gibi? Biz buradan veriyi göndeririz. Ama oradan durum veriye göre farklı geliyor olabilir. O gelen veriye göre bizim burada farklı bir iş yapmamız gerekebilir. Yani orada gelen sonucun birini result OK diye göndeririz. Farklı bir kodla. Tabii bu result OK dediğimiz kod arkadaşlar integer bir sayı. Bakın, bakıyorum integer bir sayı. Ben oraya result OK yerine 1 yazabilirdim, 2 yazabilirdim, 30 yazabilirdim. Buradan da karşılarken result kodu 30 olarak alırdım. Yani oradan buraya duruma göre farklı bir şey gönderebilirim. O duruma göre burada main aktivitede bir şeyler yapacak olabilirim. İşte o zaman o durumun ne olduğunu burada nasıl anlayacağım ben? İşte result kodla anlayacağım onu. Result kod göndereceğim orada. Ama burada her halükarda aynı işlemi yapacağım için result kodu kullansam da olur. Kullanmayıp request kodla veriyi alsam da olur. Request code gelen verilerin hepsi için aynı burada. Geriye dönen verilerin hepsi için aynı. Ama result kodu uğur taraftan yani ikinci aktiviteden belirlediğim için değişken olabiliyor. Bunu örnekler yaparsanız bu konuda kendiniz bir takım verileri gönderirseniz bunu alabilirsiniz. Bir sonraki derste aktiviteler arası veri gönderme ile ilgili farklı metotlar göstereceğim. Bugünlük iyi günler diliyorum.